Selam arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz gerçekten memnun kalacaksınız. Size bunun garantisini verebilirim. Peki bu videoda neyi anlatacağım? beş farklı teknikle karşı tarafa sevildiğini hissettirmenin eğitimini çektim arkadaşlar. Bu videoda bu eğitimin tanıtım videosu olacak. Peki bu eğitimin içinde neler var? Birinci dersimiz sevgi nedir? Sevgi nedir arkadaşlar sizce? Biraz düşünün. Bugüne kadar sevgi sandığınız şeyler bağımlılık, korku, utanç olabilir mi acaba? Bunu bir düşünmenizi öneririm. İkinci dersimiz ise sevgini fark et. Arkadaşlar sizce biz insanları ya seviyor sevmiyor gibi böyle farklı şeylere mi ayrılıyoruz? Veya mesela annemizi bizi kızdırdığında sevmiyor muyuz? Yoksa her zaman seviyoruz ama bazen bunu üstü örtük mü oluyor? Bence bazen bunun üstü örtük oluyor ve insanları, ailemizi her zaman seviyoruz veya partnerimizi. O zaman sevgimizi fark etmemiz gerekiyor ve buna göre davranmamız gerekiyor. O yüzden ikinci dersimizde sevgini fark et. Üçüncü dersimiz ise gerçekten seviyorsan bunun sorumluluğunu almalısın. Sorumluluk nedir arkadaşlar? Sorumluluk ben bunu yapmalıyım. Bundan ben sorumluyum. Bu benden sorulur demek. Yani benden sorulur. Benden bilin bu işi. Çünkü bu iş benim. Benimsemektir sorumluluk. Ve en büyük sorumluluk insanın kendinedir. Yani kendini seven bir insana kimse zarar veremez. Burada biraz da kendini sevmekten ve e, gerçekten sevginin sorumluluğundan bahsettim arkadaşlar. Çok güzel bir ders oldu. Dördüncü dersimiz ise beş yöntem. Arkadaşlar bu beş yöntemi kullanarak karşı tarafa sevildiğini hissettiriyorsunuz. Bu beş yöntemi e, kursumuza gelip öğrenebilirsiniz. Hatta söyleyeyim. Evet, söyleyeyim arkadaşlar. Birincisi onaylayıcı kelimeler. İkincisi birlikte kaliteli vakit geçirmek. Üçüncüsü fiziksel temas. Dördüncüsü hediye almak. Beşincisi ise hizmet eylemleri. Ama burada dikkat etmeniz gereken bir konu var arkadaşlar. O da şu. Bazen insanlara çok fazla onaylayıcı kelimeler söyleriz ve e, beklemediğimiz sonuçlar alırız. Biz ona onu sevdiğimizi söyleriz. Oysa şımarır. Oysa bizi küçük görür. Oysa bize sevilmediğimizi hissettirir sonuna kadar. Peki burada ne yapmalıyız? Bu dersin aslında asıl önemli kısmı buydu. Yani Biraz da bun, burada bundan bahsettik. Ve e, arkadaşlar burada aslında yapmanız gereken sevgi yöntemlerinden birisini kullanıyorsanız, mesela onaylayıcıyı kullanıyorsanız çok fazla diğerine geçmenizdir. Fiziksel temasa geçmenizdir veya hediyeye geçmenizdir. İşte hizmet eylemlerine geçmenizdir. Hep değiştirerek devam etmelisiniz vesaire. Bunu eğitimimize gelirseniz öğrenirsiniz ama burada da e, anlayabilmenizi istiyorum. Yani e, o yüzden sevgi yöntemlerini paylaştım veya işte ne yapmalısınız o söyledim. Yani eğer karşı taraf şımarıyorsa, çok onaylayıcı kelimeleri çok yapıyorsanız bunu kısıp e, diğer sevgi yöntemlerini devreye sokmalısınız. Ama eğer farklı sorularınız varsa aşağıya yorum yazabilirsiniz. Ve bu konuyu gerçekten çok merak ediyorsanız hiç vakit kaybetmeden eğitimimi alabilirsiniz. Çünkü eğitim sizin için hazırlandı. Gerçekten mükemmel bir eğitim oldu. Bu arada bu eğitim, bu video, pardon arkadaşlar. Bu video hem YouTube kanalımda e, tanıtım videosu olarak duracak. E, eğitim serisi halinde. Çünkü tamamlayıcı videolar da gelecek bundan sonra. Udemy'deki paralı eğitimime e, YouTube'da parasız tamamlayıcı eğitimler koyacağım arkadaşlar. Her zaman sizin yanınızdayım. Hem de e, Udemy'de e, girişte olacak bu tanıtım videosu olarak. O yüzden hani YouTube'da kitlememi konuşuyorum, Udemy'de kitlememi konuşuyorum. Karışıklık olması adına, olmaması adına böyle bir şeyi de belirtmek istedim arkadaşlar. Son dersimiz ise e, hayat bir gitar gibidir. Onu çalmayı bilmelisin. Yani arkadaşlar hayat her zaman bir süreçtir. Ve önemli olan bu süreçte mutlu bir şekilde ilerlemektir. Hiçbir zaman hiçbir yere varmayacağız arkadaşlar. Bu konuda bir e, aceleniz, bir tereddütünüz olmasın. Sadece şu an şu hayatı yaşamayı bilmeliyiz ve ilişkinin, iletişimin, her şeyin gelişen ve bir süreç olduğunu her zaman aklımızda bulundurmalıyız. Kendimizi geliştirmeliyiz. Nasıl gitar çalmaya yeni başlayan birisi en zor besteleri hiçbir şekilde çalamazsa, ki kolay besteleri bile neredeyse çalamaz. Ama ilerledikçe en zor besteleri bile çalar bir hale gelir. Siz de eğer ilişkinizi düzeltmeye karar verdiyseniz burada bu eğitimdeki şeylere uygulayarak e, ilişkilerinizi, iletişiminizi efsane güçlü bir hale getirebilirsiniz. E, ve size tavsiyem bir an önce bu eğitimi alıp e, bu yolda yürümeye hemen başlayabilirsiniz. Çünkü e, ertelediğimiz şeyler arkadaşlar bugüne kadar bizim pişmanlıklarımız oldu. Umarım ertelemezsin. Umarım mutlu olma yolunda bu büyük ve güzel adımı sen de atarsın. Eğer bir sorun olursa aşağıya yazabilirsin yorum olarak. Sana cevap vereceğim. Çünkü ben burada senin için varım. Beni dinlediğin için teşekkür ederim.